Herkese selamlar. Ben Dursun Bedel. Bu videoda sizlerle birlikte bağlama eğitimi göreceğiz. Bugün sizlere bağlama üzerindeki nota yerlerini göstereceğim. Ve bu göstereceğim nota yerleri kısa sapa göre olacak. Yani uzun sap bağlamada nota yerlerimiz bu şekilde değil. Bu videomuz kısa sap içindir. Ee, size tek tek söyleyecek olursam orta tel yani ikinci telimizi kullanıyoruz. Ve e, baştaki birinci boşluk yani perdeyi boş bırakıyoruz. bir, iki, üçüncü perdeye basıyoruz. Orta telde. İkinci telimizde üçüncü perdeye işaret parmağımız ile basıyoruz. Elde ettiğimiz ses la oluyor. Benim şu an bağlamam fa diyez tonunda. Sizinki farklı bir tonda ses çıkarıyor olabilir. Önemli değil. Bağlamamızda tonumuz ne olursa olsun burasını la kabul edeceğiz. Bir daha söylüyorum size. Bağlamamızda ikinci telimiz yani orta telimizde üçüncü perdeye işaret parmağımız ile bastığımızda la sesini elde ediyoruz. Sırasıyla devam edecek olursam bağlamada kullanacağımız sesler olan si sesi var la'dan sonra. Bu si sesimiz bağlama üzerinde çok farklı şekillerde karşımıza çıkacak. Natürel olabilir, bemol olabilir, bemol iki olabilir ya da tam bemol olarak kullanacağız. Bunların üç farklı varyasyonunu da şu şekilde çalacağız. Yine orta teldeyiz. E, tam si bemolü orta parmağımızla dördüncü perdeye kapatarak elde ediyoruz. La, si. Si'ye basarken işaret parmağımızı kaldırabiliriz, kaldırmayabiliriz. Bu eserin çalımına göre değişebilir ya da sizin daha rahat ettiğiniz şekle göre değişebilir. Benim tavsiye ettiğim şekil size basmanız. La, si, la, si. Şimdi bemol iki olarak kullandığımız türkülerde genel basılan perdeyi gösteriyorum. Onu da yüzük parmağımızla basıyoruz ve beşinci perdeye. Yine orta teldeyiz. La, si, la, si, la, si. Şimdi hiçbir e, arıza ses almadığında olan, yani çalacağımız si'yi gösteriyorum size, natürel olan. Bunu da serçe parmağımız ile altıncı perdeye basıyoruz. La, si, la, si, la, si. Bu şekilde. Şimdilik biz si'yi orta telde yüzük parmağımız ile bastığımız perde olarak kabul edelim. La, si. Şimdi do'yu gösteriyorum size. La ve si'nin arasında kalan perdeyi en üst telde baş parmağımız ile basıyoruz. Yani en üst tele baş parmağımızla. Bu sesimiz de do oluyor. Şu sesler var şu an bizde. La, si, do. La, si, do.
Do'nun do- doğru basımı da bu şekilde değil, ben siz daha rahat görün diye. Yani şu şekilde basacağız do'ya. La, si, do, la, si, do. Re ise la, si, do, re sesimiz ise en alt telimiz, yani birinci telimizin boşu oluyor. Hiçbir perdeye basmıyoruz. Elimiz burada sabit yine duruyor ama hiçbir perdeye basmıyoruz. En alt telin boşu re oluyor. La, si, do, re. La, si, do, re. Mi sesimiz ise la'da kullandığımız perdeye basıyoruz ama bu sefer en alt tele, yani birinci tele basıyoruz. La, si, do, re, mi. La, si, do, re, mi. Şu an beş sesimiz oldu. Daha ileriki derslerimizde daha geniş olan sesleri, fa'yı, fa diyezi, solü ve la'yı işleyeceğiz. Şimdilik bu beş ses üzerinden la, si, do, re, mi, mi, re, do, si, la. Bu şekilde kendiniz alıştırmalar yapabilirsiniz. La, si, do, re, mi, mi, re, do, si, la. Ya da altlamalar yapabilirsiniz. La, do, si, re, do, mi. Bu şekilde kendiniz bu beş sesi elinize, sol elinize alıştırdıktan sonra diğer videolarımızda işleyeceğimiz eserleri geçebiliriz. Oradaki notaları tanıyabiliriz. Hangi nota geldiğinde nereye basacağımızı rahatlıkla bulabiliriz. Şimdiden herkese kolay gelsin. Benimle birlikte bu dersi katıldığınız, işlediğiniz, çalmaya çalıştığınız için teşekkür ederim.